Herkese merhaba, ben Merve. Bugün sizlerle BİM Market 24 Haziran kataloğunu inceleyeceğiz. Kumtel set üstü ocak. Fiyatı 899 lira. 4 bölmeli derin dondurucu. Fiyatı 3499 lira. Robot blender seti. Fiyatı 589 lira. Kavurma sacı. Fiyatı 159 lira. Bıçak çeşitleri. Fiyatı 24 lira 50 kuruş. 8 bölmeli çok amaçlı dolap. Fiyatı 499 lira. Katlanabilir elektrikli bisiklet. Fiyatı 6999 lira. Redmi 9C cep telefonu. Fiyatı 2999 lira. Alcatel cep telefonu. Fiyatı 1299 lira. Oppo A16 cep telefonu. Fiyatı 3399 lira. Mangal seti. Fiyatı 115 lira. Çelik termos. Fiyatı 169 lira. Desenli viskon pantolon. Fiyatı 45 lira. Plastik mutfak ürünleri. Fiyatı 9 lira 75 kuruş. Kapaklı kahvaltı seti. Fiyatı 79 lira. Animasyon balon seti. Fiyatı 12 lira 50 kuruş. Hikaye kitabı çeşitleri. Fiyatı 12 lira 50 kuruş. Boyama kitapları. Fiyatı 10 lira 50 kuruş. Oyuncak yarış seti. Fiyatı 69 lira 50 kuruş. Salata ve meyve kasesi. Fiyatı 37 lira 50 kuruş. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Keyifli alışverişler.